Selamun aleyküm. Efendim, seyyar tayyarın nefis küftesi geldi. Var mı köfte ekmek isteyen?
Hayrola Tayyar abi? Pilav arabasını kaptırınca köfteciliğe mi başladın?
İlişme Yakup. Bu sefer bak kalbini kıracağım ha. Tamam mı?
Sen de hemen kızıyorsun be Tayyar abi. Kötü bir niyetim yok ki.
Ama sen de kötü konuşursun, yakarsın ciğerimi be oğlum be.
Abi ver elini öpeyim barışalım abi.
Afiyet olsun sana susak hadi.
E sen de köfte arabası da mı vardı?
Ben de neler yok ki be Yakup. Ben tam teşekküllü bir seyyar satıcıyım. Bir zabıtayla mı yıkılacağım ben be? Allah Allah.
Dikkat et de onu da zabıtaya kaptırma.
Ey yavrum ey. Zabıta benim pilav arabamı almakla sakalımı kesti. Ama bilirsin ki kesilen sakal daha gür çıkar. Efendim ben de köfte ekmeğe başladım şimdi. Heh, onu satarım.
Tayyar abi, bana bir yarım at ya.
Tamam be Yılmaz Usta, getireyim be.
Bana da sar bakalım bir yarım Tayyar abi.
Ah tamam be ya, tamam.
Vallahi nefis olmuş Tayyar abi. Pilavı biliyorduk da bu kadar güzel köfte ekmek yaptığını bilmiyorduk.
Ha be çocuğum be, ha be mora be. Köfte ekmeği ben buldum.
Sen mi buldun?
Tabii ben icat ettim.
Yapma Tayyar abi. Köfte dediğin şey kim bilir kaç yüzyıldır vardır.
Var, var ama ekmek arasında var mı? Herkes lokantada tabakta yer. Gördüm vaziyeti. Dedim ki seyyar tayyar, sen bunu sokakta satmak istersen ekmek arasına koyman lazım dedim. Değiş o değiş.
Patladı gitti.
Köfte ekmeği stadyuma götüren de ben. Ben soktum maçlara bu nimeti.
Yapma ya.
Maçlara insanlar sırf seyyar tayyarın küftesini yemek için gelirler. Efendim top mu bahane.
Vallahi bu köfte için deplasmana bile giderim ben.
Sırf benim küftemi yemek için maçın ortasında kırmızı kart gören futbolcular var.
Allah Allah.
Kırmızı kartını görür, doğru koşar gelir benim yanıma. Tayyar aga, küfte kaldı mı be ya der. Evet.
Biraz abartmıyor musun Tayyar abi?
Ben de öyle derim. Ya biraz abartmaz mısınız be kızancıklarım derim. Ya siz gidin maçınızı oynayın doksan dakika, sonra gelin benim yanıma derim. Ama dinleyen kim? Hiç. Beşiktaş'ta Quaresma var ya, benim sayemde geldi Türkiye'ye.
Nasıl?
Anlatayım. Efendim bizim Yıldırım Demirören gidiyor bunu transfer etmeye. Ondan sonra diyor ki efendim hadi gel seni Türkiye'ye Beşiktaş'a götürelim. Olmaz diyor adam Quaresma. Olmaz gelmem. Yahu diyor kaç para istersen vereceğim ya. Olmaz gelmeyeceğim diyor ya. Peki diyor ya sana bir oda dolusu para gene gelmeyeceğim mi? Gelmeyeceğim. Bakıyor ki başkan çare yok tam giderken diyor ki be adam.
Sen bilir misin ki seyyar tayyar İstanbul'dadır? Quaresma diyor ki ne öyle mi? Getirin hemen boş kontrata imza atacağım diyor. Duymuş benim metnimi adam canım.
Bak bunu bilmiyordum.
Dikkat ederseniz geldiği günden beri performansı artar. Neden?
Neden?
Çünkü her gün benim pilavımdan köftemden yer de ondan. Bir yedi, yiyiş o yiyiş.
Patladı gitti.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.